Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dünyamıza kabus gibi çöken, adeta asrın salgın hastalığı olarak nitelendirilen kovid on dokuz korona ile mücadele verdiğimiz şu günlerde biz de kendi payımıza bu mücadeleye nasıl destek verebiliriz aşamasında bugün birlikte dezenfektan yapacağız. Hazırsanız buyurun başlayalım. Dezenfektan malzemelerimiz beş yüz mililitre sirke, bir litre destile su, bir adet limon kafi gelecektir. Solüsyonumuza beş yüz mililitre sirke ile başlıyoruz. Üzüm sirkesi, elma sirkesi de olur bu arkadaşlar, fark etmez. Bildiğiniz üzere asetik asittir, organik asittir ve P H değeri üçtür bunun ortalama asetik asidin. Bunun asetik asitinden faydalanacağız. Yani içindeki meyve nektarı önemli değil. Bu sadece tatlandırmada önemli. Dezenfektan yapımında bu önemli değildir arkadaşlar. Ve bir adet limonumuz. Bir adet limon bildiğiniz üzere sitrik asittir ve P H değeri ortalama üçtür. Bunun da tabi sitrik asitinden faydalanacağız. Güzel gene sıkıyoruz. Arkadaşlar bu bir limon da olur, yarım limon da olur. Yani fark etmez. Ben ama bir limon kullanacağım burada. Yani siz yarım limon kullanabilirsiniz. Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün listesinde gördüm arkadaşlar. Bu dezenfektan yani evde, iş yerinde, araçlarda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. kovid on dokuz ile mücadelede. Elinize yüzünüze yani kolonya gibi kullanmayın. Kafi gelecektir ama her şeye kullanabilirsiniz. Gıdalarda kullanabilirsiniz. Mesela me-, pazardan aldığınız meyvelerinizi yıkayabilirsiniz. Buna bir litre destile su ilave edeceğim arkadaşlar. Destile su eczanelerde satılıyor veya saf su veya damıtılmış su, artık hangisini yaparsanız. Ben kendim destile suyu almıştım, onu kullanacağım. Ve bunu güzel gene karıştırıyoruz. Yani yediriyoruz birbirine arkadaşlar. Bundan sonra filtreleme sistemine geçiyoruz. Filtreliyoruz yani. En azından bu limonun içindeki partiküller, parçacıklar ilaçlama pompamızı tıkamasın diye muhakkak filtrelememiz lazım ki bu benim vakum pompalı olduğu halde bu filtreleme sistemi bir saat sürdü ortalama. Tabii ben bunu sizin için hızlandırdım. Uzun uzadıya uzatmaya gerek yok.
Evet, solüsyonumuz süzdükten sonra hazır. Kullanıma hazır. İstediğiniz gibi, dediğim gibi evde, pencerelerde, kapılarda, araçlarınızda, iş yerinizde, her yerde kullanabilirsiniz. Ve bunu şişelendiriyoruz. Bakalım pompamızın işlevini. Bu pompayı da ben internetten aldım arkadaşlar. on beş lira gibi bir fiyatı var. Bu dezenfektan yapımı kolay arkadaşlar. Kendiniz de yapabilirsiniz. İlla ki dezenfektanlara tonlarca para vermeye gerek yok. Bu bakterileri öldürecektir. Evet, test ediyoruz. Çalışıyor mu pompamızda? Onu bir bakalım. Evet. Süper. İzlediğiniz için teşekkürler. Saygılar. Hoşça kalın.